Fatih Selim. Yavaş Fatih Selim. Aa!
Yay!
Yine sen de şiştin.
Çocuklar Enes, Yusuf'la Fatih Selim güzel bir oyun oynuyor.
Çok güzel bir kutu oyunu.
Ne oyunuydu bu? Ben bunu biliyorum. Daha önce oynamıştık.
Evet, ahtapot oyunu.
Anlatayım mı bir önce? Şimdi içinden mücevherleri alacaklar ve bu balon şişerse kaybedecekler.
Durun bekleyin biraz. Dur alma alma, sıra bende.
Sırayla. En Yusuf çok acele ediyorsun.
Sıra Yusuf'ta.
Mücevherleri istiyor. Hepsini istiyor Yusuf. Şimdi sıra Fatih Selim'de.
Evet Fatih Selim al bakalım mücevher.
Fatih Selim alsın bir tane.
Mücevher ve istediğini al işte.
Bakalım Fatih Selim acaba alabilecek mi?
Seçmece mi yapıyorsun Fatih Selim, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum?
Fatih
Seçiyor.
Elmas arıyor içeriden.
elmas alıyor.
Baksana bu da hazine anahtarı.
Hadi acele et Fatih Selim, birazcık hızlı ol.
Bu da çok güzel. Bence hazine anahtarı da alabilirsin.
Biraz hızlı ol Fatih Selim, hadi seni bekliyorum.
Aa, istediklerini bulamadılar bir tane. Buldu elmasını.
Elmas.
Sonunda buldum.
Hadi bakalım şimdi Yusuf'ta sıra.
Elmas.
Yusuf, anneciğim elmas yok artık. Hepsini aldınız elmasların.
Ha ben bu yüzüğü alacağım. Yüzükte elmas var.
Yüzüğü aldı. Tamam şimdi sıra.
Ben anahtarı alıyorum işte rastgele.
Tamam Fatih Selim alsın şimdi. Fatih Selim bir tane seç.
Yüzükte elmas var.
<gasps> Yüzük seçti o da. Şimdi Yusuf seçiyor. Fatih Selim bir tane az aldı galiba.
Yüzük.
Evet şimdi Enes seçiyor.
Ben şunu Fatih Selim.
Ay ben neredeyse patlayacak balon diye korkuyorum.
Ay bir tanesini bırak.
<gasps> Fatih Selim iki tane aldı. Fatih Selim hiç korkmuyor musun? Balon şişer diye balon balığı. Bakar mısınız balon balığı bana doğru baksın şöyle.
Ay of.
<laughs> Birazdan şişecek o. Acaba bir dakika ikiniz birden elinizi sokmayın.
Yusuf sıra sende değildi.
Aa!
Ah yanlış bir şey karışmış içeri.
Ay yanlış bir karışmış. Sıra Fatih Selim'de.
Tamam Fatih Selim hadi hadi teyzeciğim. Fatih Selim alsın acaba ne seçecek?
Elmas yok daha fazla.
İçinde çok güzel elmaslar var, bir sürü şey
Yüzük.
Tamam sıra Yusuf'ta.
var. Sıra Yusuf'ta. Yusuf'ta acaba şişecek mi balon
Şişmeyecek mi acaba?
Para.
balığı? Balon balığı hiçbirinde şişmiyor.
Evet.
Ben
Sanki Fatih Selim'de
Fatih
para aldım.
şişecek gibi geliyor bana şu an.
Selim sende.
Fatih Selim çok az kaldı. Ay Fatih Selim yavaş. Sen de şişecek neredeyse. Yusuf.
Ay.
Ay eyvah Enes de şişmesin.
Hop şişmedi.
Yusuf.
Yusuf al bakalım.
Yusuf sıra sende. Kaçmak yok Yusuf.
Ben para alacağım.
Herkes alacak.
Bir sürü alma. Bir sürü bir tane al.
Allah çok az kaldı.
Fatih Selim sende sıra.
Fatih Selim. Bence Fatih Selim de pa- Aa!
Yeah!
Ah, koparttı.
Ay.
İnanmıyorum.
Aa.
<laughs> Yusuf ne yapıyorsun oğlum? Fatih Selim sen de şişti
Kaybetti.
Hayır, hayır kaybetmedim.
ya.
O, o
Kaybetti.
Fatih Selim kabul etmeyince şimdi tekrar yapıyoruz.
Evet Fatih Selim kabul etmiyor.
Şimdi Fatih Selim alacak. İlk bakalım olacak mı?
Al bakalım Fatih Selim.
Fatih Selim. Yavaş Fatih Selim. Aa!
Yine sen de şişti Fatih Selim.
<laughs>
<laughs>
Ya Fatih Selim bu oyunda şansın çok yokmuş teyzeciğim ya.
Evet maalesef bu sefer kaybettim Fatih Selim.
Ama olsun bir sürü mücevherin oldu. Üzülmedin değil mi teyzeciğim kazanamadığın için?
<laughs> Yarışmanın kaybedeni Fatih Selim oldu.
Evet, bir dahakinde de Enes kaybeder, Yusuf kaybeder sırayla.
Evet.
Her oyunun bir tane kazananı var ama çok güzel mücevherleriniz oldu, bir de öyle düşün.
Wow.
Ben yüzükleri.
Ve yeni videolarda tekrar görüşürüz çocuklar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın. Yusuf, Fatih Selim, bay bay.
Bye bye. Bye.